Biraz canın sıkılmış gibi duruyor. Köylüler yüzünden mi acaba? Evet, merhaba Steve. Lanetli köye hoş geldin. Bundan sonra bu köyün adı Lanetli Köy. Steve, yol yakınken kaçsan iyi olur ha. Evet arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın, çok heyecanlı bir giriş yapamayacağım. Çünkü bugün kaçıncı videomu çekiyorum bir saniye. 2, 4, 6. Bu çektiğimle 7 ama bir tanesi var. Yani sabahtan beri konuşuyorum. Boğazım ağrıdı. Bugün sizlerle birlikte Annoying Villagers serisine tepki veriyoruz. Herhalde 65 bölüm var. 4 bölüm 4 bölüm izleriz arada. Belki bundan sonra son bir tepki videosu daha yaparım ama ondan sonra daha halim kalmadı valla. Evet. Bugün 4 bölüm izleyeceğiz. Zaten <clears throat> videolar kısaymış. Türkçe altyazısı var galiba. Çok mutlu oldum. Hemen videoya başlayalım. Domuzcuk, niye ittiriyorsun? Bu arada bu kaç senelik? Oha! Çok eski lan. Bayağı eski. <laughs> Devam edelim. Animasyon eski olmasından anladım. Demir golem, üstüne deri ceket mi giydin? Çok yakışmış. Biraz canın sıkılmış gibi duruyor. Köylüler yüzünden mi acaba? <laughs> Demir golemin köylüye vuracağı kimin aklına gelirdi? Bu hiç hoş değil. Aman Allah'ım demir golem, dikkatli ol. Bu köylüler neden yaşıyor ki? Hepsine bir vursana benim için ya. Yaşasın! Hepsini vur. <laughs> Aslında amacı vurmak değil ama kaçmak sanırım. Ha, zavallı demir golem. Bir şey diyeceğim. Bu alt yazılar ne böyle? Biraz kaos dolu bir bölümdü. Hemen ikincisine başlayalım. Steve misin lan sen? Sen Steve misin? Evet, merhaba Steve. Lanetli köye hoş geldin. Bundan sonra bu köyün adı Lanetli Köy. Herhalde aynı köyden geçiyorsun değil mi?
Greetings, traveler. Welcome to the village.
Aa.
What are you?
I'm a villager.
<laughs>
We are a peaceful
Hiç yalan söyleme. Köydeki tek akıllı sen misin?
Anyways, we trade items for emeralds, but we mostly run around in circles.
Aa, senin kafan da birazcık.
<laughs> Abi bu köylüler kafayı yemiş.
Go ahead and take a look around.
All right.
Steve yol yakınken kaçsan iyi olur ha. Ya da köyü önce bir harcayıp gidebilirsin. Blacksmith'e bak bakalım neler var. Aa.
How much can I get for this diamond sword? I'll give you 100 emeralds.
Oo, bu bayağı iyi bir trade bu. Aa, bunun geleceğini görmem gerekirdi.
You saw nothing.
Ah Steve. <clears throat> Hala bu köyde ne yapıyorsun? Merhaba gorilimsi şeyler. Arkanda biri var. Aman Allah'ım. Aa Steve. Bu köyden kaç kanka. Aman Allah'ım. <laughs> Ben de arkadaşlar ben de Steve'de aynı tepki verirdim.
And share to leave a like and subscribe for more videos.
Bu ne amına koyayım ya, tövbe tövbe, küfür ettirdiniz bana.
Toodles!
Tatlış bir seriymiş ama. Aa, animasyona giriş eklemişiz bu sefer. MrFudgeMonkeyz diye galiba, yanlış okumadıysam. Aynen aşağıda da yazıyormuş zaten. Animasyonda çok büyük ilerleme var lan. Oha, aydınlatması falan olsun bayağı güzel olmuş. Ama köylerimiz tabii ki hala aynı salaklıklarla şey yapıyordur.
<gasps> Zombies!
Ağzı falan da güzel yapmış ha. Merhaba zombiler. Köyleri yerseniz beni çok mutlu edersiniz. Aa, zavallı. Kim vurdu seni bacağından? Oo, zavallı falan değilsin sen. Lafımı geri alıyorum. Sen bayağı kabadayısın. Abi tamam, zombiler. Köylüler kafayı yedi de zombiler ne yapıyor Allah rızası için.
Zombies? Zombies? Zombies?
Neden?
I like cats.
Okey. <laughs> Keki severim diye elinde kedi tutuyorsun ve anlamadım ki. Merhaba. <laughs> Arkadaşlarına utanan zombiler. <laughs> Şimdi bir rap savaşı falan yaparlarsa hiç şaşırmam, biliyor musunuz? Oo! Seni hafife almışım. Kafası düştü adamın korkudan.
<laughs>
<laughs> Biraz normal olmaya başarsanız keşke.
<laughs> Bu köyün koruyucusu galiba. Kaçın dostlarım. Belki kurtulursunuz. Kapı açmayı bilmiyorlar. Anlaşılan bu arkadaş da bilmiyor.
Hurry! Let me in! No.
Niye? Neden girmesine izin vermiyor? Abi sen ne yapacaksın? Affedersin de. Aa, çok mantıklı lan. Bu şekilde köylüyü yenebilir. Salak köylü.
No! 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 No!
<laughs> Aa, abi çok iyi ya. Ben bunu yıllarca duymuştum arkadaşlar. Sadece hiç izlememiştim. Giriş bile kafayı yemiş ya. Allah'ım yarabbim. Yalnız bıraktığımız yerden devam etmedik. Merhaba normal hayvanlar. Birbirinizi atışıyorsunuz galiba. Olur öyle arkadaşlar arasında ya. Ne oluyor lan? <laughs> Bu lollipop yiyor. Galiba gölgede sıkışıp kaldılar.
Oh,
Aa, üstüne mi yaptı?
Settle this. Dance battle!
Dans savaşı mı? Gerçekten mi? Oo, bazı hareketleriniz var. Ay, gidelim. Kıyafetleri de çok güzel ha. Ritmi bozuyor kardeşim. <laughs> Bu dans değil. Sadece arkadaşınızı çeviriyorsunuz. O ayaklarının üstünde durdu. Dur bir saniye. Galiba var dans hareketleri. Helal olsun. <clears throat> Biliyor musunuz, bu kesinlikle Slamakov'un dans savaşına benziyor. Bence ondan ilham alınarak yapılmış bir şey olabilir bu. Kesinlikle ona benziyor. Kesinlikle Slamakov'dan ilham alınarak yapılmış. Koyun bile coşuyor. Sen niye utanıyorsun zombi? Yerin dibine girdi.
Arkada dönen şeyler o kadar güzel ki. <laughs> Abi burada ne oluyor? Zavallı zombiler. Koyunlardan dayak yemişler galiba. Beyazlı olan çok tatlı gülümsüyor yalnız. Bu zombiler arasında değil miydi? Koyun ne alaka? Aa, Slime'ın atacağı şey de belki güzel. Nereden biliyorsun? <laughs> Abi çok iyi ya. <laughs> Ha, bu kadar basit şeylerle muhteşem şeyler yapabiliyorlar. Aa, bu köylü iskelet. Fark etmemiştim bile. <laughs> Kardeşim senin belin mi kırıldı? Niye böyle duruyorsun ya? Kaç dostum kaç. Hiç hiç burayla alakan olmasın. Hay Minecraft'ta böyle bir şey gördüğünüzü düşünsenize. Hiç hoş değil.
Get him. And the potato! To be continued.
Galiba adamın ağzına sıçmaya gidiyorlar. <clears throat> Dördüncü bölümü izledik değil mi? Evet arkadaşlar, bugünlük bu videodan bu kadar olsun. Dörder bölüm dörder bölüm izleriz artık. Hemen bitirmeye gerek yok. Kenarda köşede izlemeye bir seri kalsın. Evet. Gayet güzel bir seri. İlerleyen bölümler ilerledikçe aslında can sıkıcılıklarına alışmaya başlıyor gibisiniz. Hayır. Bunu daha dördüncü bölümde söylüyor olmam çok mantıksız. Söylediğim her şeyi boş verin. <laughs> Gayet güzel bir seri. Tekrardan tepki vermek için sabırsızlanıyorum. Ancak bu bölümümüzden bu kadar olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.